Selamlar arkadaşlar. Bugün Weird Strict Dad oynuyoruz.
Selamlar.
Yanımda Egemen var, Rolaminion var.
Yeah.
Marul gelmedi, Kavun gelmedi. Neyse başlayalım videoya.
Aga be.
Bu değişik bir oyun. Korku oyunu ama korku oyunu gibi durmuyor. Neyse gelin hadi. Hey, I'm your beloved dad.
Girelim şuna hadi.
Hey, what's up my kids?
Ne?
Ben babayım.
Normalde sen bir baba mıydın?
Ben babayım bak. Ne dediğimi duydun mu sonunda? Gördün mü?
Motherfucker.
Arabadan atlayamıyoruz.
Ya araba hareket etmiyor. Ha, o zaman şarja tak.
Ha,
Anladım ben.
Kanka her saat benle üçünüz benle. Kanka. Benle üçünüz aşağı ineceksiniz.
Oğlum benim şarjım ben eğer orada
bilmiyorsun ki.
Kanka izledim.
göremezsin değil mi?
İzledim.
Geç.
İzledim.
Abi siz neredesiniz ki? Abi siz neredesiniz ki?
Biz yukarı kattayız. Kanka rush geliyor.
Abi siz neredesiniz? Alt kat. Lan
Işıklar gitti mi üst katta?
nereye şu lan?
Işıklar gitmedi.
Oğlum bu oyunda rush yok. Saçmalama. Abi ben üst kata çıktım. Ha Rodopyon. Evet hadi. Aga ben yukarıda dans edeceğim.
İlk önce
Ben vallahi suyumu dolduracağım.
Şu dans edeceğim ben. Aga ben yukarıda. Aga gelir misiniz?
Tamam.
İkiniz de.
Geleceğiz zaten. Gelmek zorundayız.
Yatakların olduğu yere.
Şimdi gelmek zorundayız.
Tamam.
He. Hadi gel yatalım.
Tamam gelin.
Babayı dinle.
Ya.
Saat 9 oldu, yatalım artık ya.
Mantıklı.
Baba.
Say.
Kanka yatağımı niye çalıyorsun?
Ne yatağını çaldım?
Egemen.
Yaptım.
Hadi gel. Hadi gel.
Önceki Hop'un oyunun Hop'un videosunda nasıl duvarda yürüdüm ama.
Çok iyi bu arada. Çok iyiydi.
<laughs> Aga gerçekten öyle resmen. Ya bu ne diyorsun sen, gözünü seveyim.
Gibi gibi gibi. Gibi. Kediler dünyayı ele geçirecek. Herkes bunu biliyor ama.
Kanka
Sadece
şey kapısını kapa sonra, tamam mı?
Babamız nerede?
Baba.
Babamız şimdi gelecek.
Dur, babamız geliyor mu? Ben bakıyorum.
Kanka yatağa gir şimdi.
Lan geliyor.
Geliyor.
Yatağa gir, yatağa gir Egemen.
Geliyor. Şu an geliyor. Uyusana. Biz uyuyoruz baba. Bir şey olmadı.
Babişko biz uyuyoruz.
Hayır ben bardak almadım.
Eyvah.
Ya ay. Ya.
Ya. Egemen'in şarjı bitmiş. Gel. Gel.
Ya of.
Kulaklığa yaklaş da. Bir şey söylemek istediğinde kulaklığa yaklaş ama
Tamam. Arkadaşlar benim şarjım bitmiş. Ben <laughs> maalesef ki Taha'nın bilgisayarından izleyeceğim.
kanka önemli şeyler olduğunda söyle sadece. Boş yere söyleme yani. Kanka yemek de alsana. Yemek almayı unuttun.
Ben su içtim.
Yemek almadın. Koş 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 koş. Koş. <laughs> Ya.
Ya sen yüzünden öldüm ya. Allah'ım ya.
Kanka ne yapayım, ben hep oraya geçiyorum. Neyse şimdi tek oynayacağız.
Ya senin yüzünden öldüm.
Şimdi tek oynayacağız. Alsana. Bana da ver. Aa, emir istiyorum. Emir veriyorum şeye. Egemen'e. Fanta yap diye bana. Fanta ver diye. Kanka burada yayında daha korkunç duruyor oyun. Anamı. Ha. Hayır kanka bölüştür onu.
Ne bölüştürmesi? Ya benim cesedimi ye bari.
Senin cesedine basmadan yürüyeceğim.
Ama benim cesedimi ye, o zaman daha iyi olur.
Aa mantıklı lan.
Cesedim.
Gel buraya ceset.
<laughs> Gel buraya ceset. Tut tut tut.
Ya.
Saat 5'te mi uyanıyorsunuz? Kaçta uyanıyorsunuz?
Biz 2'de uyanacağız. 2'de uyanacağız.
Aa, gel oyuna ye cesedini şeyin.
Evet ya, Allah Allah.
Boş yere durmasın orada.
Etli
Lan cesetken yenir mi lan?
Evet.
Evet diyor, evet diyor, evet diyor.
Açken. Evet, yiyebilirim. Sorun mu var? Acıktım, ceset yerim ben. Mezarlığa gidip. Kamera var.
Yok.
Var.
Ne var?
Bir bilgisayardan bakabiliyorsun.
Ama yok işte kanka kameram. Benim yok. Kasıyor mu bu arada? Bak şuradaki kasıyor mu? Nasıl? Öf. Geldi bu baba ya. Ben uyuyorum babiş. Sen öldün kanka.
Sonra
Biz seni bulmamazlık. Bak yemeği pişirdim. Gel, adam geldi ya.
Kanka.
Ha?
hayır.
Ay yapma. Kanka ölüyordum.
Aga.
Senin yüzünden ölüyordum.
Ben senin yüzünden öldüm.
Var mıydı?
Yok ha tamam şimdi söyle.
Aga Fanta'da bir ekşilik var mıydı?
Vardı.
Ekşiydi, ekşiydi biraz böyle.
Kanka zehir mi koydun?
Oğlum vallahi bir şey yok.
Fanta zehir koymuş çocuk.
Ne?
Bu son videom olursa Fanta yüzünden ölmüşümdür, bunu bilin.
Fanta'ya dava açacağım.
He.
Ölü cesedinle mi dava açacaksın? Ne çıkışı?
Kanka enerjim neden o kadar az? Enerjim niye bu kadar az lan?
Harbiden lan.
Ne çıkışı be? Çıkış ne?
Enerjiden öleceğim.
Çocuğun enerjisi yok.
Enerjiden öleceğim. Oha. Ha enerjiden öleceğim.
Aga enerjin düşükse yat.
Buraya dava açıyorum. 100 milyon dolar.
Benim niye enerjim bu kadar az lan? Enerjim azaldı.
Enerji ne ki?
Aa, çılgınlık yapar mısın?
Ne yapayım?
Babanın önünde dans.
Kanka yapmam. Bir dakika
Eğer yaparsan bir abone.
Kanka yok. Bak kanka nasıl yapacağım?
Aga yok. Videonun bir kısmında.
Tamam, bir sonraki maçta yapacağım.
Tamam lan.
Dans etmeyeceğim de zıplayacağım önünde. Önünde zıplayacağım.
O sırada öldükten sonra bakış.
Ağaç. Gelemeyen pişmanlık hissi.
O sırada öldükten sonra bakış. Hı?
Ha.
Ha.
Ha. Biliyor musun onu?
Evet. Kedi.
Arkadaşlar 2 saat şeyine
Ya bunu pişirebilir miyim? Patlıyor değil mi?
<laughs> onu pişirirse patlar oğlum. 2 saat şarjını arayanlar var mı?
Sen.
Doğru lan.
Var.
<laughs> Var. Var.
Bitti.
<laughs> Çocuğun suratı da <laughs> tamam.
Talk. Gel yeni maç.
Ya.
Gel yeni maç.
İstemiyorum, utanıyorum.
Ama ben şurada at. Eve girmek istemiyorum. Evde sen öldürür.
Şey desene. Savaş bip ya. Şarjı ver lan ben ya.
Savaş Bibla. Tabanginya.
Ne diyorsun oğlum? Ben onu mikrofona de demedim.
Tabanginya.
Mikrofona de diye söylemedim. Işıkları şimdiden kapatalım mı?
Kapa.
O sırada
Flashlight'ı şimdiden açalım. Ne haber baba?
o ne lan?
Ben hızlıca bir bardak alayım.
Burada ne var kanka? Duvar.
Aga bu duvarda ne var?
Kedilmiş bir eve giriyoruz.
Ne terk edilmişi ben?
O zaman niye evde?
<laughs>
Ama
Terk edilmişim.
Korktu çocuk, korktu abi. Aga çocuğu korkutma.
aga babam
Olmaz baba bey. Ay baba hanım.
Niye?
Ben kendime bir tane daha noodle yapacağım. Bir dakika ya. Kendimize noodle bırakalım buraya.
Aa mantıklı lan. Direkt geldiğimizde direkt yiyip gidelim. Mantıklı mı?
Hı hı. Gayet mantıklı. Ben şu an bir sürü noodle yapalım. Koyalım.
Bir sürü kanka bir tane senin envanterinde de bir tane noodle dursun.
Tamam. Şunu refilleyeyim.
Tamam.
Biraz kendime yapacağım.
Öf. Ha niye kilitli bu kapı?
Tamam, yaptım. Su da al yanına.
Aldım aldım, suyum var zaten. Tamam, çok şan. Kanka ne yapacağız söyleyeyim mi? Geleceğiz buraya, yiyeceğiz, çıkacağız. Hiç uyanmasını beklemeyeceğiz.
Hı. Sonra koyacağız, gideceğiz. Yapacağız, koyacağız, gideceğiz. Yapacağız. Hayır. Yiyeceğiz, koyacağız, yapacağız, koyacağız, gideceğiz. Işıkları kapadık bu arada.
Hayır. Yiyeceğiz, yapacağız, koyacağız. Yiyeceğiz, yapacağız, koyacağız.
Aga film izleyecekmiş, filmden sonra.
Hı hı. Işıkları kapadık zaten.
Tamam zaten o film izleyene kadar biz uyumayız. Kanka zaten o zamana kadar şarjı biraz da olsa dolar. Kapalı değil mi bütün ışıklar?
Yani kapadık.
Burası değil.
Nasıl değil ya? Ben kapamıştım.
Belki de oyun otomatik açtı.
TV'yi mi açacağız şimdi?
Hı hı. Bak bilgisayar oynuyorum.
Direkt yatağa çıkar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Roblox. Ben edit yapayım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hop On.
Niye uyuyorsun?
Enerji nasıl dolduruyor? Enerji nasıl dolduruyor?
Bir bakacağım şimdi uyanık olacağım. Bir bakacağım. Ya üf.
Aga. Aga edit'e şey GTA şeyi, GTA videosu.
Dans eden köpek eklersem ne yaparsın?
Ben kameradan babaya bakıyorum.
11.
Baksana oğlum.
Yat.
Ya tamam. Kanka kapıyı niye kapattın?
Ben kapamadım ki, sen kapamıştın. Yat.
<laughs> Gördün mü?
Hı?
Oha, dibimdeymiş.
Evet.
Staminam da yoktu. Staminam da yoktu.
E bak.
Başladı oyun.
Heh, kalk.
Ay şimdi uyarı şeyi çıkacak. Aynen. Kanka 7'den 5'e dönüyor bu arada alttaki şey. Fark ettin mi?
7'den 5'e.
7'den 5'e düşüyor alttaki sayaç.
Tamam. Tamam. Hızlıca gel.
Hadi dans et demişti. Tamam. Ben yaptım aga yapacağımı. Aa, adam dans.
Aga.
Yaptım dansı.
Aga.
Sen yokken yaptım dansı.
<laughs>
Olmaz. Gel. Geliyor. Ya gaz şeyiyle kaçıyorum bak.
<laughs>
Arabada gaz. <laughs> Gördün değil mi? Ha.
Takipçilerine
Öldü.
Tamam, şimdi sen oynayacaksın. Gel, seni izliyorum. Yo. Gösteriyorum. Şu an ekranda çıktı. Çıktı şu an ekranda.
Kazandım.
Gel şimdi cutscene'i izleyelim.
Bir dakika, bu FNAF.
Ha.
Saat 6'da
Çalmışlar. Çalmışlar falan.
saat 6'da uyanmayı kim bilebilir? Merhaba baba.
Let's eat, shall we? Ben babayım.
Aynen kardeşim, aynen.
What happened to you last night, daddy?
Çocuğunu öldüren
Şşş. Öf, bak seni de öldürürüm. Someone possessed my soul, but now I am feeling a bit better.
Daha iyiyim diyor ya. Sen dün gece bizi öldürüyordun lan.
Really, daddy?
benim boyum bir en
Hey, bu da biter model.
Yes, kiddo, not slave spray play because we get it.
Fido. Fido ulan.
Hazır mıyız?
Arkadaşımın ruhu. Buraya gel.
Tamam mı aga? Bir kilo şey yap.
Adamın yüzü çok iyi bu arada.
Tamam, artık Nightmare oynayabiliriz.
Son akşam yemeği. Ha, son akşam yemeği. Hayır. Fotoğrafını çekemedim. Neyse. Hadi. Oynayamayız ki. Nerede?
Niye?
Burada Minyo. Neredesin? Hadi izlediğiniz için teşekkürler.
Ne?
Bu videodan da bu kadar olsun. Babayı gördünüz. Baba çok saçma bir babaydı. Bu videoyu bakalım. Bugün günlerden de bakın. Kaç günde editliyorum videoyu. 14-11-2023 bugün. 23.28'i. Saat 23.28. Bakalım kaç gün sonra yayınlayacağım. Kaç gün sonra editleyeceğim. Bunu şeye Allah. Bunu şu an editlemeyi bitirdiğim saati şeye koyarım. Ekrana falan koyarım. Zaten videoyu attığım saati de göreceksiniz. Neyse hadi izlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan bu kadar olsun. Sıkıştım.